Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Baksanıza. Babayla anne. Anne. Ben tabii ki de sesini kısık göndereceğim. Bakın böyle sesler çıkıyorsa pıs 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 diyerek. Çok gaz gelmiş. Hatta hastayım. O yüzden biliyorum. Ama gülmeyin lütfen. Zaten hastayım. Gün bir. Doğuyoruz. Korkutucu. Anacığım. Anam babam dedim. Korkuyorum ya. Ekran uzun süre bir kapanacak. Ben şuradan bir kalkayım. Aman babam dedim. Iy. Bir tane arkadaşım gelmişti. Pıtlamış. Böyle osurmuş. Tuvaletini yapmış. Bana sifon çektiriyor. Kardeşim sen yap. Neyse bu sefer ben çekeyim. Arkadaşlar telefon kapanmış. Farkında değilim. Şimdi elini yıkattırmam gerek. Benden küçük ya. Sık bakayım.
Hı. Hem ben de ellerimi yıkamış oldum. Ha? Ar- Arkadaşlar baba falan çıkmış olabilir kapımızın önünden. Ay anam babam dedim, korkuyorum ya. Vallahi nereye gideceğimi şaşırdım şimdi de. Neyse haber çektim yere gideyim bari. He, doğduk. Şimdi oynayalım. Ananı, anam babam dedim, arkamda Granny varsa. Onun yokmuş. Ya gerçekten Granny diye bir şey yok zaten. Ben ama korkuyorum bu Granny oynadığım sürece. Hadi doğ. Tamam. beş beş falan filan çizmiş. Çıktı. YouTuber olduğumu herkes biliyor çünkü YouTube'a girdik biraz önce. Tam nasıl mı gitsek? Ya buralarda bir yerlerde durup olmalı. Şöyle bir açıp bakalım. Lan saklan. Saklanamadım. Heh, burada bir tane drop var. Şöyle bakayım. Bir gideyim. Lan altta gir. Heh. Şimdi gelecek bir tanesi de alacak. Bakacak. <clears throat> Anam babam dedim, anne geliyor lan. Şimdi bakın size bir şey göstereceğim. Oha. Lan. <clears throat> Yeniden ağza girecektim, açtı ya. Abi ben eğilme var. Eğilmeyi bulamadım ya. <clears throat> Abi ben bunu sırf sırf arkadaşım Erva için çekiyorum. Ama siz izleyin, bence korkutucu bir video. Ya şey yanımızda olsun. Lan ah burada.
Ee, kapıyı kapatamadım bir türlü. Lan zil çaldı. Ne o? Şimdi annem babam kim gelecek acaba? Anne. Koşa koşa geliyor ya. İki, iki yer çeksen olur mu? Ki arkadaşım. Cevap yaz. Bence öleyim ben artık. Canım sıkıldı böyle. Kim olan? Arkamızdan bir şey de kesti. Lan mızırık olabilir. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız. Ay, şöyle biraz gelsin de. <clears throat> Şöyle. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok ama çok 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 sevinirim. Hadi bay bay. Erbacık bitti benim video. Kanlı kanlı bitiriyorum ha. <laughs> Neyse bay bay.